Bugün sizin için Osmanlı döneminden ilginç bir konuya bakıyoruz. Milas, yani şimdiki adıyla Mesudiye'deki bakır madeni. 18. yüzyıl ortasından 19. yüzyıl başına kadar süren bir hikaye bu.
Evet, elimizde bu madenin yaklaşık 70 yıllık serüvenini anlatan akademik bir çalışma var.
Amacımız da bu ücra madenin hani keşfinden kapanışına kadar neler yaşanmış onu ortaya koymak.
Aynen, merkezi yönetim var, yerel güçler var, işte ayanlar, eminler, bir de halk var tabii. Bu ilişkiler ağı nasıl işlemiş ona bakacağız. Gümüşhane Maden Havzası'nın en batıdaki ucu burası.
Ve hikayesi de dönemin hem ekonomik hem de idari zorluklarını bayağı iyi gösteriyor sanırım.
Kesinlikle.
O zaman hemen başlayalım. Nasıl bulunmuş bu maden? İlk başta kim yönetiyordu?
Şöyle, 1750'lerin başında keşfediliyor. O zamanlar Karahisarı Şarki Sancağı'na bağlı Milas'ta. İlk kontrol bölgenin madencilik merkezi Gümüşhane Maden Eminlerinde.
Yani yerel bir kontrol var başta.
Aynen. Ama İstanbul yani merkez hemen ilgi gösteriyor. Potansiyeli ne, karlı mı değil mi anlamak için uzmanlar, bilirkişiler gönderiliyor.
Ve karlı olduğu düşünülünce?
İşte o zaman statüsü değişiyor. Düşük bedelle gitmesin diye merkez hemen devreye giriyor.
Anladım. Gümüşhane eminlerinden alınıp Vakfı Hümayun'a yani Padişah Vakfı'na bağlanıyor ve iltizam usulü başlıyor.
Evet, iltizam yani madenin vergi gelirini toplama hakkı açık artırmayla satılıyor. Yıllık 20 bin kuruş gibi. O dönem için ciddi bir para bu.
İlk mültezim yani bu hakkı alan kişi de İstanbullu İbrahim Efendi.
Aynen ama işte bu değişiklik daha başlar başlamaz sorun çıkarıyor.
Nasıl yani?
Gümüşhane eminleri madenin yönetimine karışamıyor artık. Emirler çok net. Onlar da haliyle teknik eleman ve madenci desteğini ya kesiyor ya da çok isteksiz davranıyor.
Anladım. Yani tecrübe Gümüşhane'de ama kontrol merkezde. Çatışma kaçınılmaz olmuş.
Tam olarak öyle. Merkezin iyi niyetli planları bile yereldeki o hassas dengelere, uzmanlığa takılıyor işte. İlk işaret bu aslında.
Nitekim o ilk mültezim İbrahim Efendi kısa sürede pes ediyor. Durgunluk ve acizi gerekçe gösteriyor.
Evet, yani madenciler dağılmış, işler durmuş, maden atıl kalmış, mecburen devlete geri iade ediyor. Bu ilk başarısızlık aslında bütün hikaye boyunca göreceğimiz bir şeyin habercisi. Merkezi planlar ve yerel gerçekler arasındaki uyuşmazlık.
Sonra tekrar Gümüşhane eminlerine veriliyor iltizamla ama o da çözüm olmuyor galiba.
Yo, olmuyor. Temel sorunlar devam ediyor çünkü. Nitelikli madenci yok. Teknik bilgi eksik, bir de o meşhur su baskını meselesi var. Madeni sürekli su basıyor, üretim duruyor.
Su baskını büyük dert olmuş anlaşılan.
Hem de nasıl? Hatta bir ara Gümüşhane emini madeni başkasına devrediyor, o da gelirleri toplayıp borcunu ödemeden kaçıp gidiyor. Böyle şeyler de yaşanıyor.
Vay canına, bir de üstüne yerel halkın tepkisi ekleniyor değil mi? Milas köylüleri direniyor.
Evet, aynen. Onlar madene bağlanıp yeni yükümlülükler altına girmek istemiyorlar. Eski statülerinde kalmak istiyorlar. Yani şaphane mukatası diye başka bir vergi birimine bağlı kalmak.
Bizi maden hizmetinden ayırın diyorlar yani. Bu da iş gücü sorununu daha da büyütüyor tabii.
Kesinlikle idari kararlar yerleşik düzeni bozunca tepki doğuyor, işgücü sekteye uğruyor, bazıları maden hizmetinden kaçıyor hatta.
Peki bu noktada ayanlar, yani bölgenin güçlü isimleri nasıl dahil oluyor sürece?
İşte maden tam bir nüfuz mücadelesi alanına dönüyor, İstanbul ile yerel güçler arasında. Merkez de işleri yoluna koymak için bazen güçlü ayanlara veriyor madenin iltizamını.
Mesela kimler?
Canikli Ali Paşa'nın vekili Süleyman Ağa var. Gölköy ayağını Şıhmanzade Ali var. Belki hani bu güçlü figürler otorite sağlar diye düşünülüyor.
O Süleyman Ağa'nın durumu ilginç ama. Madenciler istemiş de kendi haberi olmadan iltizam ona verilmiş güya.
Evet, hiçbir şekilde talip ve rağbette değilim diyor. Bu çok enteresan, belki ayanların artan gücünü gösteriyor, belki de madenciler artık güçlü bir koruyucu arıyor, kim bilir.
Peki ayanlar işleri düzeltebiliyor mu?
Bazen mesela Şıhmanzade Ali döneminde üretim artıyor, kar bile ediliyor ama bu da kalıcı olmuyor. Ya bölgedeki başka ayanlarla mücadele çıkıyor ya da ayanın merkezle arası bozuluyor.
Anladım. Şıhmanzade Ali yakalanıp İstanbul'a götürülünce maden yine sahipsiz kalıyor.
Aynen öyle. Ve o su baskını sorunu yine hortluyor. Yani kişisel güce dayalı çözümler ne kadar kırılgan onu görüyoruz burada. İstikrarlı bir sistem yok.
Devlet yine de deniyor ama değil mi? Son çabalar var madeni canlandırmak için.
Var var. Tekrar Gümüşhane eminlerine bağlamak, iltizam bedelini yavaş yavaş artırıp o eski 20 bin kuruşa çıkarmaya çalışmak, bakırın Tokat'a nakliyesindeki vergileri kolaylaştırmak gibi adımlar atılıyor.
1790'larda bir ara değeri tekrar yükseliyor galiba kayıtlarda.
Evet, Malikane-i Kazai Milas 17 bin kuruş diye geçiyor. Malikane yani ömür boyu vergi toplama hakkı. Ama bu da geçici bir iyileşme. O baş belası su sorunu çözülemiyor bir türlü.
Yıllarca uğraşılmış ama su boşaltılamamış yani.
Aynen. Hatta madeni malikane olarak alan üst düzey bir maliyeci, maliye tezkerecisi Seyyid Ahmet Efendi bile suyunun kesilmesi mümkün değil, günden güne artıyor deyip geri iade ediyor.
Teknik yetersizlik ve yönetimdeki o istikrarsızlık birleşince madenin sonu geliyor.
Ve sonunda 1816'dan sonra kayıtlarda madenin işletildiğine dair bir bilgi yok. Terk ediliyor.
Evet, öyle anlaşılıyor. Yerel rivayetler 19. yüzyılda tekrar açıldığını falan söylüyor ama Cumhuriyet'in ilk yıllarında mübadeleyle bölgedeki gayrimüslim nüfus ki muhtemelen madencilikte çok önemliydiler, gidince tamamen kapanıyor.
Özetle, Milas Bakır Madeni'nin bu hikayesi bize şunu gösteriyor. Osmanlı'da bir maden sadece ekonomi demek değilmiş.
Kesinlikle değil. Yönetim mücadeleleri, teknolojik sınırlar, yerel direniş, büyük siyasi olaylar hepsinin kesiştiği bir yer olmuş adeta.
Gerçekten de. Merkezin taşrayı kontrol etme isteğiyle yerel dinamikler arasındaki o gerilim, o çatışma ve bazen de zoraki işbirliği çok net görülüyor. Kaynak yönetimi ne kadar çetrefilli bir iş, değil mi?
Hem de nasıl? Merkezden uzaklık, teknik yetersizlik, yerel güç dengeleri, halkın beklentileri hepsi iç içe. Merkezin vizyonuyla yerel gerçeklikler arasındaki o makas açıldıkça işler yürümemiş.
Yerel destek ve uzmanlık olmadan, teknik sorunları çözmeden merkezi kontrolü dayatmak burada pek işe yaramamış anlaşılan.
Aynen öyle. Başarısızlığa mahkum olmuş gibi görünüyor.
Peki, bu derinlemesine bakıştan sonra dinleyicilerimiz için de bir düşünce sorusu bırakalım. Bu tek madenin yaklaşık 70 yıllık ömründe gördüğümüz bu işte yönetimsel istikrarsızlık, yerel güçlere bağımlılık, çözülemeyen teknik sorunlar, bütün bu örüntüler 18. ve 19. yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin genelinde yaşanan daha büyük ekonomik ve idari dönüşümler hakkında bize acaba ne gibi ipuçları veriyor olabilir?